Oyun oyun oyun.
Bataryası sorunlu abi içinde.
Batarya çıkarttım zaten.
Evet.
Sadece görüntü geliyor mu diye bakacağım. Kapağı tamam. Bir görüntü gelsin. Ee, bir tane C D oyun var mı şurada? Biraz hızlı hareket ediyorum. Kusura bakmayın. Ali abi bekliyor da.
Hiç önemli değil abi.
Sıkıntı yok. İş işte sen de.
<laughs> Canımsın Ali abi, sağ olasın.
Sırtımız telli, sıkıntı orada.
Evet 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 ben de terliyim şu an. Şöyleydi galiba. Okumadım. Oyunda mı sorun var? Oyunda sorun var belki de.
Okumuyor mu?
Okuyor. Şu an işaret çıktı.
Hı.
sekiz yüz. Okey. Hatta sekiz yüz dokuz yüz dedin sen, ben sekiz yüz elli yapayım. Arası olsun.
Eyvallah abi.
Tamam. sekiz yüz elli verdim dostlar. Her şey tamam. Kutu için teşekkür ederim.
Hayırlı olsun abi.
Her şey okey mi?
Evet abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kolay gelsin teklif edeyim size.
İyi çalışmalar abi.
Görüşürüz. Sağ olun.
Çok güzel bir alışverişti.
Teşekkürler dostlar. Eyvallah. Sağ olun.
Hızlı ve çok güzel
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ.
alışverişti ve çok hızlıydı.
Aynen.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Gel abi. Eyvallah. Sağ olun dostlar. Görüşürüz. Abi koşalım hemen.